Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle Tranformice'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Hmm, ne yapacağımı unuttum lan. Bam, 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 bam. You got your bands. You got your bands. You are the champions. Ne yapacağız lan? Ne yapacağız? Ölmekten başka hiçbir şey yaramaz. Ee, kill. Ne yapacağız lan? Ne yapacağız? Ne yapacağız abi ama? Bilinmiyorum ki. We are the champions. Ah, ah, ne yapacağız lan? Ni ni na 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 na. Merhaba arkadaşlar. Oyunumuza devam ediyoruz. Ya fail abi fail. Ba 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 champion. <laughs> Abi abi öldüm. Abi. Vah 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 vah. Yok ya. Nasıl yapılıyordu lan o? Ha, yapılmıyormuş şimdi. Şimdi yapılmıyormuş arkadaşlar. Mert aşağı atacaktım. Komik olurdu aslında. Bir internetim kastı galiba. Yok, server kastı. Server ismi de Ömer Pro arkadaş.
Katılabilirsiniz arkadaşlar serverımıza. Oynayanlar ve sevenler varsa kolay katılınıyor. Oynayın gitsin. <clears throat> Ya Mert ne kadar dandik. Aa! I am a pro. I am a pro ya. Ya ben proyum kardeşim. Ba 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 ba. Ba ba bam bam bu bum bum bu. Ha ha. Aldım la. Balıma gel. Bağlama gel. Bof. Bir. Anam psiko. Oha lan düşüyordum. Düşüyordum. Arkadaşlar devam ediyorum. Hmm, zil çalmıştı. Electro. Bam. Badgers. Badger. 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 La la la. La la la. Ha ha. Bu badger. You got you know. You got you. You got... Abi şarkı söylesim geldi. You got your champions of back back. Sevimli farem arkadaşlar ara. Söyleyeyim de. Bir değişemedim var ya. Çocuk da on saate yani. Ya oğlum eziksin ya. Oğlum gel adam gibi böyle duracaksın adam gibi. Bop. Yarın okul var arkadaşlar dediğim gibi. Video çekemeyeceğim. Ama ondan sonra zaten tatil abi. Uh yeah. Uh, uh. Cuma günü çekeceğim. Başka e, kaç hangi gün yüklenir bilmiyorum. Ya gelmiş, geçmiş, gitti ya. Ya gelmişim geçmişim. Gelmişim geçmişim oradaydı. Abi, abi intihar ettim. We are the champions. We are the champions. Oh yeah. Arkadaşlar böyle yapmam gerekiyor. B miydi o tuş lan? B böyle koyuyorum. Böyle oluyor. Dandik dandik. Sağ sol böyle. Öl inşallah Mert ya. İnşallah. Ben de mi öyle denesem lan? Dur bekle. Dur lan bekle yapacağım. Yapacağım lan bekle. <laughs> Olmuyor. İntihar. İyisi. Geber. <laughs> Çok çok efsane öldü Mert. Çok acayip efsane öldü. Za yazacağım. Enter. Ya yarınki niye tatil? Ya niye tatil? Yarın yarım gün arkadaşlar. Ya video çekebilirim tahminen. Bu ne lan? Bu ne lan? Lan. Lan bu ne lan? Dandik. Dandik usulü. Lan bu ne lan? Oğlum bu ne be? Bu ne kadar saçma şey. Abi, abi, wow, internet kasmaca. Abi internet mi bende mi sorun yok? Yanlışlıkla kameraya çarptım da intihar et ya. Olmuyor ki abi, bu ne lan? Bu ne kadar dandik. Geber. Ölemiyorum da lan. Ya abi ne kadar saçma bir yer yapmışlar. Allah ne verdiyse demiş. Yapmış ama adam yani ne demiş? Yani adam becerememiş açıkçası. Üf abi bu ne lan? Eh, ha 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 ha. Eliz. Elisa diye bir ölmüş. Şurada. Elisa yazıyor. Şurada da ölü yazıyor. R I P. R nokta I nokta P nokta. Değil aslında. Dark Orbit. Çok sevdiğim bir oyundur. Drive pardon ya. Öl Mert ya. Öl dandik. Puf et ya. Puf ya. Bu ne bidir ya. Burada beceremem ben. İmkansız ya. Kaç dakika olmuş ona bakayım.